Son videomda Leo'nun gizli bir oyununa girmiştim ve oyunda değişik görüntülerle karşılaşmıştık. Bir kız ve yanında Leo. Bunlar acaba kimdi? Yani Leo bunca hackerlık yapan bir kız ile mi uğraşıyordu? Videomu attığınız yorumlara okurken o kızın TikTok hesabını biliyorum diye bir yorum gördüm. Ve bu TikTok hesabına baktığımızda Lisa diye birine aitti. İsmini şu anda göstermiyorum ama 1000 like gelirse TikTok adını söyleyeceğim. Hesapta bir video vardı. Videoda Leo'nun Roblox karakteri var ve arkada üzücü bir müzik. Ayrıca açıklama kısmında ise seni son kez görmek istiyorum yazıyor. Bu hesap Lisa'ya ait değildi. Çünkü profilde Lisa'nın arkadaşıyım yazıyordu. Yani bir yanlış anlaşılma vardı. Bu kız hakkında daha fazla bilgi almam lazımdı. Örneğin Roblox hesabında da hala bizde yok ama karakterini biliyoruz. Ona benzer karaktere sahip birçok hesaba baktım. Hangisinde Leo ile bir bağlantı var çözmeye çalıştım ama hiçbirinde ne yazık ki yoktu. Yapay zekaya Lisa hakkında birkaç soru sordum ve beni bir forum linkine yönlendirdi. Bu forum bana yabancı gelmedi çünkü daha önce Leo'nun hikayesini de buradan okumuştum. Ayrıca çok tanınan Goes 666 ve Cool Kid gibi hackerların hikayeleri de bu sitede var. Yani site fake değil. Bu sitede Lisa'nın hikayesi yer alıyor. Söylenene göre Lisa ve Lia uzun yıllardır yakın arkadaş, tanışma hikayeleri ise bu oyunu oynarken olmuş. Lisa'nın hesabını çalmak isteyen bir hacker varmış ve Leo bu hacker'dan Lisa'yı korumuş. Bu ikili uzun bir süre birlikte oyunlar oynamış ama Lisa yakın arkadaşı Leo'dan hep bir şeyi saklamış. Lisa aslında kanser hastasıymış ve bu hastalığa bir yıl önce yenik düşmüş, hatta tam bugün. Leo ise bu haberi Lisa'nın bir arkadaşından almış ve o günden beri onu Roblox'a zorbalayan kişilerin peşine düşmüş. Şimdi arkadaşlar forumdaki linke tıkladım ve bak Kitty Kutis 48 diye bir hesabı attı abi bize. Şimdi hesabı hemen bir inceleyelim. Öncelikle hakkında kısmında hey anne benim babam nerede diyor ve burada da üzgünüm yazıyor. Yani Lisa herhalde ailesiyle sorunlar yaşayan bir kız. Bu arada Lisa'nın karakteri güncel olarak bu arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani şu an bu kesin Lisa'nın hesabı bilmiyorum ama forumda denilene göre öyle. Onun dışında bakın burada bir grubu var ve 4 adet oyunu var. Bu oyunların hepsini inceleyeceğiz. Öncelikle bir arkadaşlar grubu inceleyelim. Grupta 66 tane Robux'u var. Robux'u olan bir kızmış. Onun dışında grup duvarına bakalım. Burada insanlara bayağı şeyler yazmış bu arada, böyle bayağı bir sürü mesajlar var burada. Şöyle mesela bak en başta yazan yazı var. Bu İspanyolca mı Portekizce mi bilmiyorum. Hemen bir çevirelim abi. Lisa'nın diğer oyunlarına bakılırsa birisiyle kavga etmiş. Bu çok açık. Hatta oyunlarında onu öldürmek bile istiyordu. Leo onu her zaman koruyacaktı. Son maçlarını gördüğümde şok oldum. Hepsi bir Roblox karakteri yüzünden. Leo bunun intikamından vazgeçmemeli. Onlara destek olmalıyız. Lisa'nın oyunlarından bahsetmiş. Demek ki bu oyunlarda bizim işimize yarayacak şeyler olacak. Hepsi bir Roblox karakteri yüzünden diyor. Herhalde bu oyunlara girdiğimizde Roblox karakteri falan göreceğiz anladığım kadarıyla. Bir dakika abi hiç sorgulamayalım. Hatta direkt isterseniz arkadaşlar oyunlara girelim bir bakalım, merak ettim. Bu ne oğlum? Bir dakika, böyle bir oyuna girdik. Burada bir kız var. Bu kız herhalde Lisa. Çünkü Lisa'nın oyununa girdik. Yani bu kızı Lisa olarak algılayacağım. Ben Kitty ve bu da benim hikayem diyor. Evet, burada gülen bir yüzlü Kitty var. Yani Kitty Lisa. Şimdi evet burada duvarlar var bir sürü. Tamam, ilk duvarda ne var? Evet, burada iki tane karakter var. Bakın bu arada az önce okuduğumuz metinde hatırlıyorsanız Roblox karakteri diyordu. O da Bacon Hair büyük ihtimalle. Tamam, şimdi bakın burada bizim Lisa kızımız ağlıyor. Ve diyor ki senden bıktım, beni işte artık peşimi bırak gibi bir şey diyor burada, tamam mı? Sonrasında bu adam ise sinirleniyor, bakın yüzü sinirli. Sonra diğer odaya girdiğimizde ne diyor burada? Yani yine kavgalar, dövüşler oluyor. Şimdi ben biraz Brookhaven oynayacağım diyor. Yani evdeki kavgalar ve gürültüden sıkılmış ve burada bilgisayar oynayıp kafasını dağıtacağını söylüyor. Bilgisayarı da burada. Tam gayet güzel bilgisayarı var. Tamam oyna, diğer odaya gidelim. Ben çok acıktım yazıyor burada. Bu sefer yüzü gülüyor ve sonra buradaki Bacon Hair'in yüzü kızgın bu sefer. Allah Allah, bu sefer roller değişti. Bizim kızımız gülüyor. Tamam abi sen gül hep Lisa. Diğer odaya gelelim. Bu ne? Bir dakika, burada bıçak var. Tövbe tövbe, bu ne ya? Ben çok acıktım yazıyor burada. Burada ise Bacon Hair sen neler yapıyorsun diyor. Bir bıçak var oğlum, bak o bıçağı yanlış şeyler yapmayacaksın değil mi? Lisa sen böyle bir şey yapamazsın bak, sakın insanlara zarar verme. Tamam, diğer odaya gidelim. Burada şimdi benim kahvaltı zamanım geldi diyor. Bilgisayar masası var, bir kahvesi var. Herhalde bilgisayar başında yemek yiyecek. Tamamdır. Burada hala yüzü gülüyor. Bacon Hair kayboldu bu arada bu odada. Tamam, şimdi son odaya geliyoruz. Bir dakika, bu ne? Oha! Lan bu ne? Bu ne oğlum? Bacon Hair burada hakkı rahmetine kavuşmuş oğlum. Bu nasıl bir şey ya? Şuna bakın arkadaşlar. Bir dakika, burada ne diyor? Bizim kızımız burada diyor ki hayvanat, vahşi canavar, neler yapıyorsun yazıyor burada. Ve burada oha, eli yüzü kanlı biri var. Özür dilerim, ben çok acıkmıştım ve babanı yedim diyor. Bu ne oğlum, nasıl olabilir? Bir dakika. Bakın arkadaşlar, normalde hikaye sürekli Bacon Hair ve kızla gidiyordu. Sonrasında bir anda kızın klonu geldi ve gerçekten eli yüzü çok korkunç ve babasını yemiş abi kahvaltıda. Ve bu Bacon Hair de babasıymış herhalde. Şu an bizim kızımız ağlıyor bunun yüzünden. Gördüklerime inanamıyorum oğlum, ne oluyor burada? İlk oyundan böyle şeyler gelse benim moralimi çok bozdu arkadaşlar. Bu dakikadan sonra korkuyorsanız videodan çıkın. Evet, şimdi diğer oyuna giriyoruz. Girdik abi. Bu da ikinci oyunu arkadaşlar. 4 tane deneyeceğimiz oyun var arkadaşlar. Çok korkunç oyunlar. Burada bir park var. Bu park ne oğlum? Park ne alaka ya? Bu kadar korkunç şeyler arasında park ne alaka? Parkta o zaman detaylar olmalı arkadaşlar. Parkı iyice arayalım. Bu ne? Bu ne? Lan bir dakika, burada bir şey var. Beden var abi, burada yatıyor bakın arkadaşlar. Bayılmış biri var. Eli yüzü böyle arkadaşlar, görüyorsunuz, korkunç. Burada abi bayılmış görmüş olduğunuz gibi. Burada herhalde bu artık bir daha canlanmaz. Tövbe tövbe. Eyvah abi, böyle bir eğlenceli parkta bile bunlara denk gelmek insanı gerçekten ürkertiyor. Tamam, başka ne var? Hemen ona bakalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada bir kayıp ilanı var. Bakın arkadaşlar, burada Bacon Hair kayıp ilanı var. Ve Bacon Hair'de hatırlıyorsanız önceki oyunda arkadaşlar Lisa'nın babasıydı. Yani Lisa'nın babası kaybolmuş. Bir dakika. Bakın hatırlıyorsanız Lisa'nın babası yiyen kişi Lisa'nın ikiziydi arkadaşlar. Ruh ikizi. Yani kötülüğünü isteyen birisiydi Lisa'nın. Lisa'nın babasını yedi ve sonrasında kayıp ilanı yapıştırdı. Ve bu da büyük bir ihtimalle Lisa'nın ailesinin babasının kaybolduğunu düşünmesini sağladı. Ya şu an yemin ederim kafam o kadar karıştı. Bu ne? Bu ne lan? Bakın yanıma biri geldi. Bir dakika. Lisa Queen 4325. Bu kim oğlum? Bir dakika, Lisa Queen diye biri geldi şu an yanımıza. Lan bir şey yazdı. Bir dakika, bir dakika, ben bunu çevireceğim. Bakın oyunun modunu İngilizceden Türkçe'ye alıyorum. Yani artık otomatik çevirecek. Ben Lisa'nın ruh ikiziyim diyor. Yani bakın az önce galiba oyunda gördüğümüz ikiz vardı ya, eli yüzü kanlı olan. Demek ki o kız bu. İngilizce ben de yazdım arkadaşlar. Tabii otomatik Türkçe'ye çeviriyor. Peki ya ne istiyorsun dedim. Uzun zamandır peşinde olan Leo aslında beni arıyor. Nasıl yani? Bakın arkadaşlar, hatırlıyorsanız Leo Yaklaşık bir aydır falan benim peşimde ve demek ki bu kız yüzünden. Yani bakın şu an konuştuğumuz Lisa Queen 4325 aslında gerçek Lisa'yı arkadaşlar öldüren kişi denilebilir. Ama forumda yazdığına göre Lisa kanser hastalığı yüzünden hayatını kaybetmişti. Aa, yine bir şey yazdı. Bu oyunları yapan kişi benim, Leon'un kafasını karıştırmak için uğraşıyorum. Sen ne yaptığının farkında mısın? Yaptığım bir suç yazdım arkadaşlar. Çünkü Leo biliyorsunuz benim evime geldi. Sonra adresimi ifşaladı. Telefon numaramı ifşaladı. Hani her şeyimi ifşaladı ve sadece bu kız yüzündense gerçekten kafam çok karıştı abi şu anda. Bakın olayı anlamayanlar için özet geçiyorum hemen. Lisa Kayı 4325 Lisa'nın ruh ikizi. Yani az önce oyunda gördüğümüz o eli yüzü kanlı olan kişi. Ve Leo şu an bu kızın peşinde ama bu kız ruh olduğu için Leo'yu benim peşime takıyor. Yani denilene göre olay bu. Şu anda Lisa maalesef hayatta değil. Sadece Leo yani Lisa'nın sevgilisi hayatta ve şu an konuştuğumuz kişi Lisa'nın ruh ikizi. Ben bir cinim ve dilediklerim gerçekleşir. Leo seni rahat bırakmayacak. Ya sen kim oluyorsun kardeşim? Benden ne istiyorsunuz? Ya sizin aranızda olan hikayeyi beni niye katıyorsunuz abicim siz ya? Arkadaşlar şuna bakın ya, Leo ve Lisa arasında olan hikaye beni niye katıyorsun? Biraz onu korkutmak istiyorum. Ben sana bir şey yapmadım. Bırak peşimi. Vallahi kötü olur sonun yazdım. Vallahi arkadaşlar yeter, ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. Vallahi ben video çekmeyi falan bırakacağım kardeşim ya. Eğer benle olursan onu alt edebiliriz. Cin olacaksın, ister misin? Nasıl bana cin olma teklifi veriyorsun ya sen? Benle dalga geçiyorsun değil mi? Bu ne arkadaşlar, olaya bakın ya. Ruh ikiziyle birlikte iş yaparsam Leo'yu alt edebilirmişiz. Sana nasıl güveneceğim yazdım abi. Çünkü biliyorsunuz yani bununla yeni tanıştım şu anda. Yeni tanıştım birine hemen güvenemem. Sana 2 gün süre, iyice düşün. Daha sonrasında beni bul, görüşmek üzere. Hayır abi bak çıkma, sen de mi çıkacaksın? Abi şu an bana cin olma teklifi veriyor. Gerçekten arkadaşlar benim kafam karıştı. Ama yine de size soruyorum. Sizce arkadaşlar böyle bir şey yapmalı mıyım derken oyundan çıktı. Bana cin olma teklifi yaptı arkadaşlar. Bunu size soruyorum. Sizce kabul etmeli miyim? Yani onunla Lisa Queen 4325'te işbirliği yapmalı mıyım? Baya karışık bir video oldu. Umarım anlaşılmıştır her şey. Benim gerçekten çok kafam karıştı. Ama sizden rica ediyorum, bu 4 oyuna da girin arkadaşlar. Oyunlarda gizemler falan bulursanız bunları bana iletin. Çünkü ben videoda olduğum için hepsine bakamadım ama siz detaylıca inceleyin, yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.